Selamun aleyküm değerli izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, sizlerle sütlaç tarifini paylaşacağım bugün. Sütlacın içerisinde nişasta gibi türler katmayacağız. Sade süt ve pirinçten oluşan çok kolay ve hafif bir tatlı yapacağız. Öncelikle bir bardak pirinç. Pirincimizi öncelikle bir yıkayalım. Pirincimizi yıkadık. Tenceremizi boşaltıyoruz. Üzerine 3 bardak aynı pirinç yıkadığımızla suyumuzu alıyoruz. Değerli izleyicilerim, bir şöyle hata oldu. Tam pirincimi koymuştum. Suyunu da ilave etmiştim. Ses kaydı var ama görüntü durmuş. Onun için sizlere şunu tarif ediyorum. Tıpkı pirinci koyduğum bardakla 3 bardak su koydum. Ve kapağını kapattım. Altını açtım. Normal bir ateş. Sonra suyumuzun kaynamasını bekledim. Suyum kaynamaya başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın şu an kaynama aşamasında. Kaşıkla şöyle karıştıralım kepçemizde. Pirinçlerimiz gördüğünüz gibi pişmeye başladı. Kısık ateşi, artık ocağımızı kısık ateşe aldım ve kapağını kapatıyoruz. Şu an bir 15 dakika falan böyle kaynatacağım. Suyunu ara ara kontrol edeceğim. Yanmaması için, dibi tutmaması için bir bakacağım. Sonra altını tamamen kapatacağım. Ocağımızın altı kısık bir şekilde gördüğünüz gibi suyunu tamamen çekmek üzere. Pek fazla suyu kalmadı. Şimdi ocağımızın altını tamamen kapatıyoruz değerli izleyicilerim. Ve kapağımızı kapatıyoruz. 15-20 dakika pirincimizin kendi halinde şişmesini bekliyoruz. Bir pilav gibi tıpkı. Artık kapattık. Görüyorsunuz ocağımızın altını tamamen söndürdük. En az bir 15-20 dakika beklesin arkadaşlar. Arkadaşlar ben 20 dakika hemen hemen beklettim. Pirincimiz şişmiş. Şimdi üzerine sütümüzü boşaltalım. Tam 1 kilo süt boşaltıyorum. Ya Allah. Şimdi karıştıralım. 10-15 dakika daha beklesin. Kapatalım. Pirincimiz sütümüzle beraber bir 10 dakika beklettim. Aynı bardakla Bismillahirrahmanirrahim.
1,5 bardak. Ben fazla tatlı olsun istemiyorum. 2 bardak da koyabilirsiniz. Çok fazla şekerli tatlı istemiyorum. Sade olsun. 1,5 bardak şekerimizi boşalttık. Karıştıralım. Ocağımızın altını yaktık. Normal bir ateşte. Ne kısık ne fazla. Normal yaktık. Kaynamaya başlasın diye arada sık sık karıştıralım. Tabii ki tepesinde bekleyin demiyorum ama sağa sola da sütlacımızı koyup gitmeyelim. Zaten dibine tutması pek mümkün değil. Ama tabii ki bırakıp gidersek mutlaka tutar. Onun için hafif hafif arada bir karıştıralım değerli izleyicilerim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sütlacımız oldu. Şimdi tabaklarımızı alalım. Değerli izleyicilerim, içinde kesinlikle başka bir nişasta türü hiçbir şey koymadım. Sadece süt ve pirinçten. Değerli izleyicilerim, gördüğünüz gibi 7 tane servis tabağımıza doldurduk. Hepsi de çok güzel oldular, mis gibi. Üzerine şöyle süsleyelim. Değerli izleyicilerim, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi sütlacımızı çok kolay ve basit bir şekilde yaptık. Hazırladık. Servis tabaklarımızı doldurduk. Allah'ın izniyle inşallah iftarda ikramımızı sunacağız. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar hepinize diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.